Ne kadar buna yakışmasa da ritim şu.
Hı. Düm,
Düm, tek düm, sonra aha, düm, tek düm, sonra dümme teke.
düm tek düm.
Düm.
Biraz zor mu bunun ritmi hocam?
Yani ters. Buna bu alete ters.
Ters.
<laughs> Davulda aslında çok iyi.
Hı.
Tam davul bateri ritmi de. Yakışmıyor. Kulağımıza alışkın değil, ondan olabilir.
Düm,
Düm, tek düm, düğme, teke. Düm, tek düm, düğme, teke.
ha, düm, tek düm, düğme, teke.
Düm, tek düm, düğme, teke.
Tek düm, düğme, teke.
Dört zamanlı yine. Böyle doldurursun işte.
Hı hı.